Alda görünüp, Suyu sert insanı mert olur etrafının. Evet. Suyu sert insanı mert olur. Öyle. <laughs> <laughs> Hadi geldi ya. Oralıyım. <laughs> Müslümanın... Mustafa, <laughs> Mustafa benim dayım Mustafa benim dayı mıdır? Allah aşkına. <laughs> Kardeşim ben seni görmedim, duymadım diye. Değil mi? Götürürler <laughs> mi? Beni kimse <laughs> <Benim>, şey tanımışsınız. <Gülüyor> <Gülüyor> altı tane, orada da altı tane devrimciliği altmış katkan aşağı attı biliyorsunuz. Ermeni kan dosyasının ne olduğunu ben bilmiyorum arkadaşlar. Allah'ın çal Ne anlar mı siyaset? Hocam sinek eksik Efendim? Sinek eksik. Ağır diyorsun. Bu yani? Ne yapıyoruz? Ben de bu benim. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Ne Bu Ne yapıyoruz? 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 Ne Neyse. Bakın elim ayağım çıkıyor. Zaman bir anda ne oldu diyor. Olsun. Ben yine de demokrasiden yanayım. Hesabım bu şekilde değil. Başka şekilde sormak gerekiyor. Evet. Neyse. Her an her zaman her zaman giremez. Hakkın kanberine bulamayınca. Neyse. Ne yapalım? Şimdi ağırlık. ¡ y me la